Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir konuğumuz var. Aslında konuk benim.
<laughs> Hiç önemli değil.
<laughs> Mustafa Hoca'nın evindeyim.
Senin kanala konu.
Kendisi, aynen benim kanalda. Kendisini Hulk diye tanırsınız. Ben de dedim ki Superman'le geleyim.
Ya evet.
Hiçbir kapışma olmamıştı Hulk'la Superman arasında. Biz bunu bozabiliriz abi.
Aynen.
<laughs> Aslında ama seni bir yeşil renkli olsaydın güzel olabilirmiş biraz da.
Güzel olur. Benimki bu ara güncellemede bakalım düzelteceğiz onu.
<laughs> Yeni soru. <laughs> Şimdi arkadaşlar konumuz şu. Mustafa Hoca ile ben böyle belirli birkaç tane hareket yapacağız. İkimiz de birbirimize ağırlık vereceğiz.
Aynen.
Ağırlık tahmin etme yarışması hepimizin gözünde şöyle bir bant olacak. Kimse görmeyecek. Kaybeden ne yapsın abi? Yemek mi ısmarlasın, kahve mi koysun?
Güzel bir yemek ısmarlasın.
Güzel bir yemek. O zaman sen kaybedersen iyi ziyafet çekeceğiz.
Değsin yani.
<laughs>
<laughs> Sen iyisin değil mi? Daha önce yaptım bunu.
Ben iyiyim.
Tamam ben kötüyüm. Kötü değilim.
Öyle mi?
Yapmadım çünkü bilmiyorum.
Şimdi aktif idman bir de video tecrübem de olduğu için bir tık daha şeyim.
Hı hı. Okey bakalım.
Sıkıntı yok. Biz makarasındayız ha.
Yemek ısmarlarım kanka. Kazansan da <laughs> kaybetsen de.
Ha tamam ben yemek şu an protein lazım abi, et balık falan.
Hiç sorun yok. Öküz keselim.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet şimdi kaybeden ilk kurban oluyor abi. Bir taş kağıt makas hazırsan tek.
Tamam anlaştık.
1, 2, 3. Ha işte ben kaybettim.
Gel kardeşim hadi. <laughs>
Ha bak ilk hareket curl ha. 70 falan bel fıtığı olmayayım ben şimdi.
Tamam. Anlaştık, sorun yok. Kapattın mı?
Dur kapatayım. Merak etme.
Evet.
Kandırmıyorum seni, rahat ol. Görelim bakalım neymiş.
Tamam.
Hocam çok zorlanarak aldıysan bak.
Ağırmış lan bunlar.
Oo, hocam beni kandırıyorsun. <laughs> Dur bakayım.
<laughs>
Bu kaçtır biliyor musun?
Kaç?
Ben burada bir 7,5-8 aldım. Sanki.
Bir daha düşün.
Doğru mu? 6 6.
Yani o kadar da ağır değil dediğin gibi ama bir daha düşün.
Kreatini kestik galiba. Güç falan bir değişik.
Bir iki tekrar daha yap kanka.
Biraz da...
Ağırlaşsın az daha.
Abi sen beni kandırmaya çalışıyorsun. <laughs> Bak kilo ağırlaşıyor bir dakika ya.
Bir de lateral yap.
Yeter mi?
Yap bakalım.
Ben 7,5 diyorum ya buna.
7,5 tamam.
Sanki 7,5 ama 10 da olabilir biliyor musun? Son bir açmadan. 10 diyorum ya.
10 mu diyorsun?
10 diyorum.
Bence az önceki tahminin daha iyiydi ama sen bilirsin.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ben 10 diyorum ya. Sen böyle dediysen bence bu doğrudur.
<laughs> Ben başta kabul etseydim keşke.
<laughs> Ooo 1-0.
Kötü. Ben yönetemedim galiba durumu.
<laughs> Beni tuzağa düşüremedin.
<laughs>
Hocam senin hiç çalışmadan bir kilo seçmek lazım şu an. Sana yakın kilolar seçersek sıkıntı.
Kanka 70'lerle hiç curl yapmadım.
Vallahi ben sana şöyle vereyim.
<laughs> 70 verebilirsin.
Ucundan ne verebilirim sana? Bence şunlardan verebilirim ya. Şöyle vereyim şunu da. Buyur bakayım gelecek mi bir şeyler.
Hadi bakalım.
Bir yandan da pump olursun. İyi düşün bak.
10 mu bu? Aynısını mı verdin ya?
Vay be o kadar güçlü oluyor. <laughs> Boşa Hulk demiyoruz. Bence biraz daha düşün hocam. Daha hafif olabilir bence.
Bu 10 olamaz ya.
Lat. 10 işte. Yakınlaştım bayağı. 10 ya.
Kanka benim ağırlıklarım 2,5, 5, 7,5 diye gitmiyor. 5, 10, 15, 20 diye gidiyor. 10'u çok rahat alabildiğim bir kilo. Bu ya 15 ya 20. 20 de olamaz. Bu 15.
Bence 20 olabilir ya.
20 olamaz ama. <laughs> 20'yi bu kadar yapamazsın yani.
Bence olabilir. <laughs> Yapamadık yine olmadı.
Hayır.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kaç bu?
Bu da 15.
15 mi? Ha bak bu.
Getir hocam bantı getir ya getir.
<laughs> Al bakalım.
Olmadı yine bir şu an berabere gidiyoruz. Bu kötü oldu. Bak ben hata yaptım. Senin çarpmadığın kilolardan verecektim.
Barbell curl'e geçelim.
Yani burada berabereyiz. Sorun yok.
Barbell curl'e geçiyoruz. Şu an barbell curl'deyiz. Ben bir kiloları ezberleyeyim de hocam. Sen burada değil mi?
Burada anlaman zor.
Şimdi iş değişecek burada. Tamam, ben kiloları ezberledim. 16 yok zaten. 5 falan 5 falan diyemeyeceğime göre.
<laughs> Tamam.
Evet.
Hazır mısın?
Ben hazırım. Görelim bakalım.
O zaman yeah. Haydi bakalım.
Oo, bu ne ya? Heh, bir dakika. Hocam eline baskı yapmıyorsun değil mi üstüne?
Hayır be.
Beni kandırmıyorsun ha.
Alakası yok.
Uf, bu kaç biliyor musun? Ben söyleyeyim 20. Net.
Oğlum adam sensin.
<laughs> Vallahi mı? Bir dakika.
Söylüyor musun lan kiloları?
Aa 25. <laughs>
<laughs> Neyse.
Hadi canım. Kötü oldu bu.
Bir daha fake atmayacağım burada.
Bak bu
<laughs> İlk dediği doğrudur.
sefer güzel kandırdın beni.
<laughs> Okey.
Abi tamam, sıra sende. Bakalım bakalım. Ah be ya. Erken çıkardım.
20, 25 diye.
Deplasmanda olunca iş zor oluyor.
<laughs> Hadi bakmıyorum.
Biliyorsun. Tahmin edersen 1-0 geride düşeceğiz. O zaman bir tane şöyle vereyim. Bakayım, beğeneceğim bir kilodur bu büyük ihtimal. Kaç olabilir? Evet, damarları görüyorsunuz.
Kanka bakayım. Bu 15.
Hadi ya.
Vallahi 15.
Bence değil ya. 1-0, 1-0, 1-0 <laughs> kaybediyoruz. Hocam bu savaş daha yeni başlıyor biliyorsun, sıkıntı yok.
Tanımışım ağırlıkları. <laughs> Lat mı?
O zaman şimdi sırada 1-0 Mustafa şu an önde.
Lat'ı hiç tahmin etmem. Niye biliyor musun? Hep max'a takarım ağırlığı.
Tamam, orada da işte ben beraberlik yakalayacağım.
<laughs>
Ondan seni oraya getir. Baksana takım.
Yani hiç parça ağırlıklarla bir tek ısınma yapıyorum.
Bu bilgileri vermen de çok iyi benim için gerçekten.
<laughs> Kaç kaç gidiyor ağırlıklar bir bakayım da.
O zaman ben devam ediyorum. Aynen bak, hatırlattığın iyi.
Kanka bu 4 diye gidiyor. 4, 8, 12, 16, 20, 20, 25, 30.
16.
Ha bak 20'den sonra 25, 30, 35, 40 diye gidiyor.
Burada işte en yakın olan kazanır.
Tamam anlaştık.
İlk sen ayarlıyorsun hocam.
Herhalde yakını tuttururum. Sen otur bakalım.
İlk sende. Bak bu arada sırt benim ilgi alanıma giriyor.
Sırt.
Kanatlardan.
E tabi şimdi uçabildiğine göre.
Tabii. Uçmak benim ilgi alanım olduğu için. Biz karacı değiliz, havacıyız.
Kapattın değil mi gözünü tam?
Kapattım tabii.
Neyse önünde duracağım ağırlığın. Ama ağırlığı bırakırsan bir ayarlayayım.
Dolandırmıyorum ben. Ha pardon, özür dilerim.
Yo yo ister baktın oturdun resmen. <laughs> Bizi koparıyor burada.
<laughs>
Tamam.
Vallahi o niyetle yapmadım. İkinci öğünü yapmadık.
Hadi bakalım.
Hazırız. Bu kaç? Bu 60 ya. Evet. 60 diyorum ben buna.
Tamam.
Tamam dediğine göre bir hata var şu an burada.
<laughs>
Kandırmış yapmadığına göre. 60 bence.
55.
Oo tamam hocam. Neredeyse dibindeyim. Evet, sıra sende.
Alın terlerimi görüyor musun kardeşim?
Bir... Oo. Definasyon süreci gibi göründü gözüme biraz.
Yok daha değil de <laughs> İnşallah olacak.
<laughs> İstersen bir daha bak kilolara. Emin ol, <laughs> emin ol.
Devam edelim.
Hazırız. Bir şey bakmıyorsun değil mi abi?
Hayır.
Heh, tamam. Ben sana şöyle güzel bir kilo taktım. Seveceğin türden. Ben 55 tahmin ettim. 60'tı. 5 farkla. Görelim. Sen bu kiloyla ısınmıyorsundur bile. Nasıl, iyi mi?
Oğlum bu hafif bir kilo ya.
Acele etme, çok da hafif değil de. Acele etme hocam. Bak en ufak hata 1-1 yapacak.
Kanka bu 40 kilo.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım abi.
Son karar.
Tamam. Teşekkür ediyorum bir birliği bana verdiği.
30 kilo bence.
<laughs> 10 fark oldu. Ben 20 taktım. Bir dakika, ben 30 mu takmıştın? 30. 40 dedin. 10 fark var. Ben 5 ile yakınım. 1-1 oldu. O zaman şimdi izninle bir dumbbell row arkadaşlar.
<laughs> Sorun yok. Hadi.
Bir dumbbell row'a geçelim. Aman dikkat et.
Şimdi row'dayız.
Arkamı döneyim istersen yine.
Dön dön, sen alıştın dumbbell'a.
Aa, o diyorsun, tamam. Vallahi hiçbir şey göremiyorum şu an. İnsan da ayağına düşecek diye bir korkuyor hocam.
Değil mi? Değil mi?
Tabii tırsıyorum. Terlik falan da var. Gider yani.
Gel bakalım.
Her tarafa doğru.
Gel elini.
Heh, tamam.
Eğil, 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 eğil.
Sende de çekiş kuvveti fenaymış abi.
Burada. Tamam.
Bir dakika, sen bu kaç ya? Bu pozisyonda da kendimi çok kötü hissediyorum. Ama neyse.
Yandayım ben. <laughs> Rahat ol. <laughs> Yandayım.
<laughs> Bu kaç biliyor musun? Bu 40.
Tek tekrar. Oğlum sen mikrofonla konuşuyorsunuz mu aranızda?
İki tane de anladım. 40 bu.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi yemin ediyorum. Bir dakika, yine bir kandırma var. Düşmem. Bu 40 abi, net eminim. Doğru mu?
50. 50.
Aa, 10 farkla.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya aslında fark etmiştim de bir tuzak olduğunu, neyse. O zaman şimdi seni göreceğiz hocam.
Evet görelim.
Ne versek ne versek. Evet, şöyle bir şey vereyim.
Dur kanka. Dur oğlum, yeni kapadım gözümü.
Ha pardon. Şundan vereyim.
Hazırım.
Ben hazırım. Gel abi şöyle gelebilirsin bana doğru, merak etme. Sen ağır çalışıyorsun. Benim seni yenmem için hafif vermem lazım. Yoksa ezbere biliyorsun ağır kiloları.
Kanka bu ya 25 ya 30'dur ya.
Biraz daha düşün hocam. Belki daha hafiftir.
<clears throat> 30 da olamaz, bu kadar kolay değil.
Kaç ola?
Kanka bu 20.
Emin misin?
Evet.
2-1.
Doğru mu?
Yenildim ya.
<laughs>
<laughs> Bir dakika şimdi eğer son harekette Mustafa Hoca kazanırsa o zaman sen çok yemezsin herhalde.
Evet, 20'ymiş.
<laughs> Hesap.
O gün aç geleceğime emin olabilirsin.
<laughs> Bir dakika, sen yemek yedin mi yemedim falan diyordun az önce, yemedim.
<laughs> Bugün yemedim.
<laughs> Daha büyük kötü denk geldi.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
O zaman şimdi sıradaki harekete bir geçelim. Yenme hayalleriyle gelmeyin.
Sırada sen varsın, ben varım. İlk sen mi?
Sırada ben başlarım yani.
Sen. Ah.
Kaybeden ben olduğum için.
Kaybedenler. Hadi bakalım.
Evet, kaybedeceğim görününce türkü söylemeye de başladı.
<laughs> Ben şu an öndeyim değil mi?
Sağ olsun. Ha bir dakika. Evet, 2-1 öndesin.
Gel sen ayarla kanka.
O da beni kandırıyorsun.
<laughs> Ayarla, bandı tak. <laughs> Sonra tahmin et.
<laughs>
Ağırlığı ayarlamaya geldi az önce, farkında mısın?
Evet hazırız. Sen beni ama güzel kandırdın abi.
Evet. Ne?
Bana acı affetmedin ya. Dur döneyim de.
Az önce mi?
Huylanıyorsun sen böyle şeylerden çünkü.
Oğlum sen tecrübeli misin bu oyunu? Ben ilk defa oynuyorum.
Şimdi deplasmanda sen ağırlıklarını tanıyorsun.
Hazır.
Bir dakika, şey nerede? Heh, burada.
Tamam bekle, daha ayarlamadım.
Ha pardon. Aa ben kilolara da bakmadım ya. Neyse.
Kanka 5, 10, 15 diye gidiyor.
Ha tamam.
Toplamda da 100 kilo var.
Beşli gidiyor tamam abi.
Bunlara ekstra ağırlık taktırdım. 100 kilo var burada.
100 kilodan ama nasıl puşlanmış abi? Ha.
Özel taktırdım kardeşim.
Ben diyorum kolları nasıl bu kadar büyük?
Başka türlü olmaz.
<laughs> Öyle olsam.
Şu an taktım.
Okey baba.
Okey.
Senin için çok kolay kilolar.
Hocam yeni başlayan kilosu koymuş.
Şöyle bir 5-10 tekrar sonra anlayacaksın yanma hissiyatından bunun kaç kilo olduğunu.
Şu an var ya bağımlılık yaptı, bırakasım gelmedi. 35.
Oha, şaka yapıyorsun.
Mümkün bak yine yapıyor aynı şeyi. Hep beni böyle tuzağa düşürüyor ya.
Oğlum adam.
Kameraman bir müdahale edelim ne olur bir şey.
Yok lan, doğru doğru çıkar.
Bir yerde hata var burada ya. Hep ben bak iyi niyetli kanıyorum. 35 mi?
Hayır, 45. <laughs> Ama yakın.
Aa, <laughs> yakınlaşmışım. Neyse kıl payı. Çok da istemiştim evinde yenmek de olmayacak. Kısmet olmadı galiba.
Buraya kurulmuş gelmiş.
Her yerde konuşacaktım yendim diye. <laughs> Adamı evinde yendim diyecektim, olmayacak galiba.
Evinde yendim adamı falan. Bak bu taraftayım, bakmıyorum hatta.
Evet. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Tamam.
Taktın mı?
Taktım taktım. <laughs> Oo, trisepsin başını görüyorum burada. Hocam bir iki tekrar daha yap, bulacaksın hadi. Ha gayret. Ha, maçı bitirmek istiyor şu an tek vuruşta, ben anladım yani.
Kanka bu 75 kilo olabilir mi?
Nasıl biliyor bu adam ya her şeyi?
Ya senin var.
<laughs> Nasıl biliyor?
Senin var ya.
<laughs>
Kanka bu 75 kilodur ya.
Oha ya. Vallahi 70 kilo. Yenildim mi ben? Az önce 40. Abi tebrik ediyorum.
70 mi?
Vallahi.
5 kiloyla kaçırmışım kardeşim.
Ama beni güzel kandı. Hep beni kandıra kandıra tuzaklara düşüre düşüre iyi niyetimizden kaybediyoruz biliyorsun.
Aa, yendin mi şu an?
Sen yendin tabii.
İstiyorsan 5 el daha at.
Yok artık abi antrenman akşam sırt idmanı var.
<laughs> Kankacığım geçmiş olsun.
Halimiz kalmadı.
Nerede yiyeceğimi söylerim sana.
Nasıl yani yiyeceğim?
<laughs> Yemek yiyeceğim.
Ne, yemek mi yiyecektik? <laughs>
Kahveyi iptal ettik sonra. Evet.
Arkadaşlar bugün Mustafa Hoca ile böyle farklı bir kendisinde bir etkinlik yapalım dedik.
Güzel oldu.
Ama keşke kazanma ümitleriyle gelmiştim buraya.
<laughs>
Tabii ağırlığı ezber.
Olsun, olur öyle. Her zaman kazanacağın diye bir şey yok.
Sen ben taktiğini çözdüm. Sen ben bilmiyorum yapıp hafife aldırıp sonra saldırıyorsun.
Hayır, ilk defa yaptım. <laughs> Hayır hayır, ilk defa yaptım.
Sonra ele geçiriyorsun <laughs> karşı tarafı.
İlk defa yaptım. Güzelmiş ama keyifli.
Değil mi? Eğlenceli.
Bunu ben de benim kanala çekerim biriyle.
Ayıp ediyorsun. Çok güzel olur vallahi.
Eyvallah.
Deplasmana da belki bilmiyorum ama yenilen pehlivan şeye doymaz hesabı.
Olur, niye olmasın ya? Geliriz. Nerede antrenman yapıyorsun sen?
Vallahi Şişli'de takılıyorum abi ben. Osman Bey, Şişli.
Tamam, bir gün geliriz ya ziyarete.
Salonlarda. Ne zaman istersen vallahi.
Eyvallah.
Hocam bir isteğin var mı?
Eyvallah dostum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Mustafa Hoca'yı da takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.